O tarafa gitmeyelim. Rüzgara yakalanabiliriz. Şey gibi oldu böyle, doluya yakalanabiliriz orada. Şu taraftan direkt bahçeye girelim, ne dersin?
Tamam. Arkadaşlar bugün sizlere bahçemizi tanıtıyoruz. Rüzgar'a sesimi şey yapmamak için biraz
Göstermemek için. Ses duyurulur. Duyurmamak için.
duymamak için biraz sessiz konuşuyorum.
Nereye gidiyoruz?
Bugün dedemizin bahçesini tanıtacağız.
Bahçeye. Bahçe tanıtım vlog başlasın. Let's go.
Şuradan başlayalım.
<laughs> Buradan gitti, buradan geçti. Bakalım nereden çıkacak. İlk ağacımız burada. Bu bir incir ağacı.
İncir ağacı benim en sevdiğim.
Şarkıya girelim o zaman. İncirler olana kadar. <laughs> Devam edelim. Bak şurada incirler var ya mesela, görüyor musun?
Evet.
Bak şurada arkadaşlar, siz de görebiliyor musunuz incirlerimizi?
Anne gel bak burada.
Bunlar oluyor. Yiyoruz biz tabii ki de.
Burada renkli çiçekler var anne, bakar mısın?
Bak yukarıda var bir tane. Burada nerede renkli? Ay evet, burada rengarenk çiçekler.
Burada renkli renkli çiçekler var. Bunlarla bir tane deney yapmak istiyorum.
Ne deneyi?
Bir gün yarın yürüyüş yapacağız ve yürüyüş yolumuzun üstünde bir tane market var. Oradan balon alalım.
Biz bu deneyi yaptık seninle daha önce.
Evet, bir daha deneyim olmamış.
Arkadaşlar Rüya'nın çiçeklere şeyi bitmeyecekti, sevgisi aşkım.
Bir tane çiçek.
Şimdi bunu biliyor musun Rüya? Hazır mısın?
Adaçayı.
Evet, bu bir ada çayı.
Yiyebilir miyim?
Hayır, çayını demleyebilirsin. <laughs> Çay adı üstünde.
Hadi gidelim.
Sonbaharın geldiğine kadar belli değil mi Rüya?
Anne.
Efendim?
Bak burada dedemin gizli odası.
Gizli odası.
Hiç girmedim içeri.
Açayım mı? Kilitli Rüya burası.
Anne cam var, cam.
Nerede? Bir şey görünmüyor ki camdan. Acaba bu odada ne var ya? Çok merak ettim. Girelim mi bir gün bu odaya?
Arkadaşlar eğer girmemizi istiyorsanız aşağıdan like atmayı, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın.
Evet. Bu gizemli odayı keşfedeceğiz.
Üstünde mi sarmaşıklar var?
Ay evet, gerçekten birazcık ürpertici görünüyor.
Hadi gelin asıl bahçeye. Şimdi asıl bahçeye geldik. Asıl meyve sebzeler burada. Burada neler var bakalım.
Artık yazın son günleri arkadaşlar. Ve <gasps> Rüya bak, burada bir biber var bak.
Çok bir şey kalmadı ama kalanlardan gösterelim. Burada minik dolma biberleri var ama
Gördün mü? Dolma değil ya bu. Ay başım. Kelebek geldi bizim yanımıza. Gitti ama.
arkadaşlar bu arada dalından kopardıklarınızı yiyebilirsiniz.
Ay, Rüya üzümlere bak. Bakmak ister misin üzümün tadına? Niye bu üzüm böyle olmuş? Dur bakayım, bir tane daha koyayım. Ne oldu ya?
Olmamış bu.
Niye olmamış ki?
Gelin.
Ben üzüm mesela üzüm olmuş. Biraz ekşi ama olmuş yani. Rüya ben oraya gelemem.
Gelin gidelim. Neden?
Gelemem.
Ya gelirsin niye?
Annem ya böcek tırtıl mırtıl varsa.
Ya anne. Örümcek şeyi ben gideyim.
Hadi yürü. Allah kafama bir şey değdi.
Burada çeri domatesler var.
Rüya yılan mılan yoktur değil mi burada?
Anne.
Efendim.
Ormanda değil.
<gasps> Ay çerilere bak. Bir tane yiyelim mi kopartıp?
Olur. Şöyle Olmuşlardan bir tane.
Bak şurada bir tane var.
Şurada bir tane var.
Ya bunu bir şeyler ısırmış galiba.
Onun içinde kurt var, at.
Evet bu kurtluymuş.
<laughs>
Kurtluyu seçtim gidip ya. Bu temiz değil mi? Bu her şey yolunda.
Bu da.
O daha olmuş. Sen daha güzelini seçmişsin. Hatırlıyor musun? Burada bir kere çilek tarlasına gitmiştik seninle.
Onun videosunu da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Yarışma yapmış.
Evet. Rüya şurada bir ağaç var. O ne ağacı? Bu.
Limon.
Aa limon mu? Çok güzelmiş. Baksana limonlara.
Yeşil yeşil. <laughs>
Sararacak onlar. Şu da mandalina mı acaba? Ay, ay ayağıma bir şey geldi. Korktum.
Şurada da domatesler var değil mi?
Her yerde domates var zaten burada.
Anne bak burada.
Bak bunlar mandalina galiba değil mi Rüya?
Anne bak bir bak, burada da domatolar var.
Tomato.
Bakın.
Ya Rüya yılan mılan çıkacak diye ben çok korkuyorum ya.
Bunda.
Evet.
Aa.
Burada birinin bahçesinden yılan çıkmış biliyor musun? Şaka yapmıyorum. Öldürmüşler sonra. Rüya yılan. Bak şurada. Yılan değil mi annem o? Bak şurada şurada.
Nerede?
Tam önünde. Evet. Hayır o değil şu. Şu. Ha sulama sistemi bu.
Ha annesi ya.
Ay ben korkuyorum.
Gel bak şuralarda da şeyler var. Onları da hemen göstereyim.
Neyle? Bir şeye bakmayalım. Ay Rüya. Rüya ben korkuyorum. Bence geri dönelim. Boş ver geri dönelim.
Gel dolma biber.
Yeter bu kadar gel. Ne göstereceğiz daha ya?
Bak burada da dolma biberler var.
Korkuyorum. Aa, dolma mı dolduracaksın bana? Aa, arkada patlıcanlar var.
<laughs>
Yuvarlak patlıcan.
Tam olmamışlar, o yüzden minik böyle.
Ay o çok güzel görünüyorlar.
Patlıcanlar. Şurada da benim en sevdiğim kısımlardan vardı.
Ne onlar?
Yok. Gel anne bak burada da ne var. Anne neydi bunun adı?
Bunun adı ne biliyor musun? Bu kudret narı.
Bu da kudret narı ağacı.
Evet ağacı mı denir artık bilmiyorum ama kudret narı çok böyle faydalı hastalıklarda falan gerçekten etkisi olan bir şey diye duydum.
Anne gel, burada devamı da var.
Ay ben gidiyorum ama nasıl gidiyorum? Allah. Kafama bir şey gelecek şimdi.
Anne bak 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 bunlar nasıl olmuş.
Şuradan da geçebilirsem eğer çok güzel olacak. Aa!
Anne bak.
Rüya ayağıma bir şey battı Rüya. Allah. Ay eyvah Rüya ayağıma bir şey battı.
Yılan mı soktu?
Yılan değil de bilmiyorum. Ay ayağıma bir şey battı. Rüya yürü eve gitmemiz lazım. Tut, tut elimi.
Tamam.
Ay ayağım çok acıyor. Allah.
Gel şurayı da tanıtalım.
Burayı sonra tanıtırız, eve gidelim. Eve nasıl gideceğiz buradan? Of ayağım ayağım ayağım. Ay eyvah. Ay gidelim yürü yürü.